2021-2022 eğitim öğretim yılı sona erdi.
Öğrencilerin heyecanla beklediği yaz tatili bugün resmi olarak başlıyor. Karnelerini alan çocukların ise tatil planları çoktan hazır.
Karnemi aldığım için büyük bir başarı sergiledim bence. Yaz tatilinde çok fazla çalışacağım ve ortaokulda daha çok fazla başarılı olmaya çalışacağım.
Çok mutluyum gerçekten. Çok güzel hissediyorum.
Nasıl, hediyelerini beğendin mi?
Evet, çok.
Ne yapacaksın yaz tatilinde?
Derslerimi ihmal etmeyeceğim ama kendime de bol bol zaman ayıracağım.
Yaz tatilinde saz kursuna gitmek istiyorum. Çünkü ben saz çalmayı gerçekten çok seviyorum ve müzik aletlerimi daha çoğaltacağım ve kendime müzik yeri gibi bir şey kuracağım.
Antalya Vali Yardımcısı Yalçın Sezgin, Muratpaşa Kaymakamı Orhan Burhan ve Antalya İl Milli Eğitim Müdürü Emre Çalışkan eğitim öğretim yılının son gününde Kazım Şenoz Ortaokulu'nda karne dağıtım törenine katıldı. Karnelerini Antalya protokolünden alan çocuklar aynı zamanda yaz ödevleri ve karne hediyeleri de aldı. Antalya İl Milli Eğitim Müdürü Emre Çalışkan karne dağıtımının ardından çocuklara verilen ödevlere değindi.
Eğitim öğretimimizi sağlıklı bir şekilde tamamlıyoruz. Bizler, öğrencilerimiz çok yoruldu, velilerimiz çok yoruldu ve bu tatili hak ettiler. Biz buna inanıyoruz. Yazı çok güzel bir şekilde değerlendirmeleri için dün de Sayın Valimizle lansmanını yaptığımız gibi özellikle temel eğitimdeki bu güzel yavrularımızın, meleklerimizin yaz tatilini verimli geçirmeleri adına bir takım faaliyetler ekledik kendilerine.
Emre Çalışkan tatile girecek öğrencilere iyi dileklerde bulundu.
Umuyoruz yazın çok güzel bir şekilde dinlenirler, bol bol yüzerler, iyi beslenirler ve Eylül ayında tekrar onları enerjik bir şekilde bekliyor olacağız. Ben hepsine iyi tatiller diliyorum. Tüm velilerimize destekleri için teşekkür ediyorum.